Cildinizde leke, akne ve yaşlanma gibi problemler varsa size uygun bir madde var, retinol. Bunu akne tedavisinde kullanıyoruz. Cildimizi yenileme, lekeleri giderme etkisi var. Bu yüzden de çok sık kullanılmaya başlandı. Retinol cildimizde ne yapıyor? Bizim cildimiz yirmi sekiz günde bir bütün hücrelerini yenilerken bunu on dört güne düşürüyor. Retinolün biraz da aşındırıcı etkisi var. Bu yüzden bazı kişilerde kızarıklık, kaşıntı, yanma gibi şikayetler yapabiliyor. O yüzden biz retinol serumun haftada üç günde başlayıp her hafta bir gün arttırarak her gün kullanımına bu şekilde geçilmesini tavsiye ediyoruz. Retinol serumlar mutlaka gece kullanılmalı. Çünkü güneşe çıktığımız zaman bu hassasiyet ve kızarıklık etkileri artıyor ve güneşle birlikte lekelenme de yapabiliyor ciltte. Kullanımında da önce kremi sürüp sonra retinol serumu sürüp sonra bir daha krem sürmenizi öneriyoruz. Retinol Avrupa'da yasaklandı mı? Yasaklanmadı. Bu bahsettiğim irritasyon sorunundan dolayı kullanımında belirli bir dozu aşılmaması yönünde bir yönetmelik çıkarıldı. Yani artık retinol binde üçün üzerinde hiçbir kozmetik üründe kullanılamaz diye. Peki retinolü kimler kullanmalı? Lekeli bir cildiniz varsa, akne probleminiz varsa, yaşlanma gibi kırışıklık belirtileri gözlüyorsanız retinol serumu eczacınıza danışarak kullanabilirsiniz.